Şu anda Kahramanmaraş Ticaret Odası Meclis Başkan Vekili, İş İnsanı Mahmut Arıkan Bey ile birlikteyiz. Mahmut Bey'e 6 Şubat depremi sonrasında Kahramanmaraş'taki sanayinin durumunu soracağız. Efendim, 6 Şubat sonrasında Kahramanmaraş'ta sanayinin durumu nedir? Şu anda Kahramanmaraş'ta aktif olmayan, depremde zarar görüp de aktif olmayan işletmelerimiz var mı?
Tabii Kahramanmaraş 6 Şubat'ta bir asrın felaketini yaşadı. Hem Kahramanmaraşlı halkı hem sanayisi, konut, iş yerleri hepsi depremden etkilendi. Tabii burada az etkilenen işletmeler var. Orta derecede etkilenen işletmeler var. Ağır hasar almış, artık tamamen pert olmuş işletmeler var. Bunları üçe ayırmak lazım. Az hasarlı olanlar kısa sürede toparlandı, üretime devam ediyor. Orta hasarlı olanların da büyük bir kısmı üretime geçti. Ama ağır hasarlı olup hiç ayağa kalkmayacak olan tesisler vardı. Onlar da sigorta süreçleri devam ettiği için sigortadan bedellerini aldılar. Onlar da şu anda üretim yapma durumları söz konusu değil. Çünkü bunlar ağır hasar gördü. Bizim tahminimiz şu anda Kahramanmaraş'ta, tabii bir taraftan da şu anda bakım, onarım, tadilat, yenileme çalışmaları devam eden işletmeler var. 6 Şubat öncesi, deprem öncesiyle şu an aradaki farkı bir hesap ettiğimiz zaman aşağı yukarı %60 civarında kapasite kullanım oranı Kahramanmaraş'ta. Tabii bunun sadece hasar gören işletmeler olarak görmemek lazım. İşletmelerin büyük bir kısmında eleman eksikliği var. Birçok işletme şu anda %25-30 düşük kapasiteyle çalışıyor. Eleman bulmakta zorlanıyor. Bu şu anda en büyük sorun. Hem deprem bölgelerinin sorunu olduğu gibi Türkiye'nin de şu anda genel bir problemi, eleman sıkıntısı. Tabii buralar emek yoğun sektörler. Maalesef şu anda insanımız Türkiye'de 6 milyon 700 bin insan 15 yaşla 29 yaş grubu arasında ne eğitimde ne istihdamda. Yani bu gençler kafelerde, evlerde maalesef boş vakit geçiriyorlar. Tabii devletimizin bunların hepsinin tek tek araştırılması lazım. Bunlara çözüm üretmek lazım. Yani bugün 6 milyon 700 bin neredeyse bir Bulgaristan'ın nüfusu kadar bir nüfus. Yani bunların istihdama katılmaması, üretime katılmaması demek, Türkiye'nin üretim yapmaması demek. Yani bunlar sadece tüketici, üretim yapmıyor. O zaman Türkiye'nin 2053-2071 hedeflerini yakalaması mümkün değil. Yani buna bir çözüm bulmak lazım. Burada en büyük çözüm de bizim eğitim sistemimizi tekrar masaya yatırıp tekrar bunu düzenlememiz lazım. Mesleki eğitime yönlendirmemiz lazım. Bizim bir kültürümüzde ahilik kültürü var. Yani bu ahilik kültüründe de işte çıraklık, kalfalık, ustalık. Yani ortaokuldan sonra mesleki eğitimle bu gençlerimizi meslek sahibi yapmak lazım. Maalesef düz liselerden birçok gencimiz elinde mesleği yok. Yani düz liseden mezun olmuş, üniversitede imtihanına girmiş, üniversitede diploma bile alsa, bugün işte medyadan duyuyoruz 2 milyon öğretmen atama bekliyor. Ya bu Bir taraftan da sanayici eleman bulamadığı için üretim yapamıyor. İstihdamda sorun var, ihracatta sorun var. Üretim yapamadığından dolayı. Bir tarafta iş atama bekliyor, öbür tarafta sanayici çalıştıracak eleman bulamıyor. Yani bizim ancak bunu devlet düzenleyebilir. Devletimizin yeniden tüm eğitim sistemini masaya yatırıp bu işlere çözüm bulmak lazım. Her geçen gün, çünkü bu bugünden yarına çözülecek bir konu, problem değil. Bugün attığınız adımların en az 4-5 yıl sonra bunun etkilerini görmeye başlarsınız. Bu aslında çok geç kalınmış bir Türkiye'nin kronik bir sorunu ama bugün artık bu sorunlar çok büyük bir problem haline gelmeye başladı. Bir taraftan biz mültecilerle ilgili tabii toplumumuz büyük tepki gösteriyor. İşte buna enflasyona sebep, devlet bütçesinin de büyük kaynaklar mültecilere aktarıldı. Bu sıkıntının sebebi bu diye halkımız tabii bu yorumları, bu değerlendirmeleri, bu eleştirileri yapıyor. Biz kendi insanımız çalışmazsa Türkiye daha fazla mülteci alır. Bugün 8,5 milyon mülteci, yarın bir gün Afganistan'dan gelecek, Afrika'dan gelecek. O zaman bu 8,5 milyon 18,5 milyon olacak. Buraların demografik yapıları değişecek. Demografik yapılarının değişmesi demek buradaki yaşayan insanların, yerli insanların, bizim halkımızın, Türk insanının azınlıkta olması demek. Bunların hepsini bizim düşünmemiz lazım. Tabii bu işler ancak devlet aklıyla düzenlenebilir, yapılabilir. Yani bunu kısa sürede muhakkak bir adım atmak lazım. Türkiye'nin de gündemi değişti. Televizyonlarda ben açık oturumlarda da bakıyorum. Artık bu mesleki eğitim, Türkiye'nin istihdam sorunu, gençlerin böyle meslek edinememeleri, mesleksiz olmaları, işte düz liseden veyahut da düz üniversiteden mezun olmaları, artık bu sorunlar masaya yatırılmaya başladı. Toplumda da, toplumun her kesiminde bu tartışılmaya başlandı. Bu sorunları, bu problemleri inşallah Türkiye kısa sürede çözmesi lazım. Biz önümüze bakmamız lazım. Türkiye'nin önü, istikbali parlak. Ama bu eğitim işini çözülmesi lazım. Çünkü Almanya'da bu sıkıntılar yaşamış. Almanya üniversitelerdeki 4 yıllık lisans eğitiminin 4'te 3'ünü 2 yıllık okullara çevrilmiş. Çünkü ara eleman sıkıntısı var. Ücret olarak daha fazla alacak. Çünkü Türkiye'nin en büyük sıkıntısı, en büyük problemi nitelikli insan gücü. Yani ben Dünya Odalar Kongresi'ne katılmıştım 2005 yılında İstanbul'da. Orada da dünyanın en büyük gücü nitelikli insan gücü. Yani yeraltı kaynakları, parası olan ülkeler değil, nitelikli insan gücüne sahip olan ülkeler dünyada söz sahibi olacak diye. İşte bu gerçekleri bugün daha iyi, rahat görebiliyoruz.
Şimdi Mahmut abi bugün buraya gelirken bir fabrikamız ilan vermiş 3 var diye. Servis 25 bin lira aylık çalışacak eleman arıyor. 25 bin lira çok mu az? Niye eleman bulamıyoruz bu koşulda?
Bu gençler 25 bin lirayı da mı beğenmiyor?
Şu anda gençlerimiz, biraz önce de ifade ettim. Yani 15 ile 29 yaş grubu arasındaki, çünkü bu gençlerimiz şu anda çalışmıyor. Kafelerde ve evlerde. Çünkü biz eğitim verirken düz lise eğitimiyle bu gençlerimizi mezun ettik veyahut da okulda. Ama bir mesleğe olmuş olsa, çünkü o mesleğini yapmak icap edecek. Şimdi sanayici kendi aralarında büyük eleman transferleri var. İşçilik ücretleri, maliyetleri yükselmeye başladı. Artık Türkiye'nin rekabet gücü de kırıldı. Yani bu sorun o kadar büyük problem haline geldi ki, evet enflasyon var, hayat pahalı. Yani bu ücretleri tabii yeterli değil. Yani bu ücretler, ben yüksek demiyorum ama yaptığımız işlere göre, yaptığımız üretime göre, Türkiye'nin teknolojisine göre bu ücretler gerçekten çok yüksek. Çünkü döviz kurlarına bakıyorsunuz. Döviz kurları %50 artmış ama işçilik ücretlerine bakıyorsunuz %150 artmış. Yani arada 3 katı fark var. Sanayici bugün tüm sektörlerde hepsi aynı sıkıntıda var. Türkiye çok pahalı oldu. Hayat pahalandı.
Sizde var mı işçi açığı abi?
Her tarafta var. Yani bu bizlerde de var.
Yani sizin fabrikada da var.
Hepsinde var ama fazla mesaiyle bunları kapatıyoruz.
Kapatıyorsun.
Ama gerçekten üretim yapmak gerçekten zor.
Sayın Başkan, bu TUSAŞ Kahramanmaraş'a bir fabrika kuruyor.
Yani. Evet.
TUSAŞ'ın Kahramanmaraş'a fabrika kurması bu şehirde sanayide çeşitliliği artırır mı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii TUSAŞ'ın gelip Kahramanmaraş'ta bu yatırımı yapması, Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize teşekkür etmek lazım. Bu depremle beraber Kahramanmaraş'a bir teşvik olarak verilmiş, Kahramanmaraş'ın kalkınması için verilmiş büyük bir imkan. Kahramanmaraş'ta da inşallah gereken ilgiyi, alakayı gösterdi. Burada şimdi bir şirket kuruluyor. Orada da bir 200 milyon dolarlık bir şirket kurulacaktı. Gelen talep onun daha üzerinde bir talep geldi. İnşallah bu Kahramanmaraş'ta tabii sadece tekstil sektörü, bu çelik mutfak eşyası ve altın işletmeciliğinin dışında TUSAŞ teknoloji yoğun, yüksek teknolojiyle üretim yapan bir sektöre, savunma sanayine de Kahramanmaraş Ankara'dan sonra en büyük üretim yapılan yer olacak. Bu Maraş için çok büyük bir altın bir fırsat. İnşallah Kahramanmaraş bunu iyi değerlendirir. Sadece TUSAŞ olarak düşünmemek lazım. Burada bir endüstri bölgesi açılıyor. Endüstri bölgesinde 4000 dönüm yer imara açılacak. Yani TUSAŞ'a üretim yapan, savunma sanayi üretim yapan birçok yan sanayi, imalat sanayi burada kurulmuş olacak. Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi işte artık Ankara'dan sonra bu savunma sanayinin başkenti, üretim merkezi Kahramanmaraş olacak. Bu büyük bir fırsat. Ben Kahramanmaraş'ın da bunu en iyi şekilde değerlendireceği kanaatindeyim. Tabii bununla ilgili teknik eleman sıkıntısı, nitelikli insan gücü, orada da aynı sıkıntı var. Ama İstiklal Üniversitesi'nde bu savunma sanayi ile ilgili meslek yüksekokullarının kurulması için şu anda kanun meclisten geçti.
Meslek yüksekokulları açılıyor. İnşallah Kahramanmaraş yüksek teknoloji üreten, emek yoğun sektörlerde zaten rekabet gücümüz her geçen gün azalıyor. Yani bu sürdürülebilir de değil. Yani emek yoğun sektörlerden bizim bir an önce daha katma değeri yüksek mallar yapmamız lazım. Yani bu demek değildir ki biz tekstil sektöründen çıkalım. Biz artık İtalya'nın yaptığı işleri yapmamız lazım. Katma değeri yüksek, moda, tasarım, bunları yapmamız lazım. İşte Kahramanmaraş'ta sanayiciler hızlı bir şekilde bu değişim ve dönüşüme ayak uyduruyorlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.